Merhaba arkadaşlar, ben geldim bugün sizinle seramik çalışması yapacağız. İlk önce iki bardak un, bir bardak tuz, bir bardak da su. Anne! Anne! Suyumuzu da döktük, şimdi suyu döküyoruz. Evde sıkılıyorsanız böyle şeyler yapabilirsiniz. Ya da oyun oynayabilirsiniz babanızla annenizle. Görüşürüz. Hamurumuzu yoğurduk ve yumuşak bir hamur yaptık. Özellikle de E ile başlayan kişilere yaptım. Üçgenimizi yaptık. Şimdi daire yapacağız. Okey. Kardeşlerinizi de mutlu etmek istiyorsanız bu tarifimi hiç e, bence denemek zorundasınız. Çünkü çok güzel.
Gel.
Hepsini ben yaptım. Benim sayemde.
Başka be.
Aa, bunu kim yaptı acaba? O zaman pişmek üzere fırına veriyoruz. <laughs> Elimi yakıyordum ha.